Evet, bir soru bir cevaptan tekrar merhaba. Bakıyoruz 2020 senesinde TYT sınavında çıkmış üslü ifade sorusu var karşımızda. Demiş ki bir proje için Türkiye'nin 81 ilinin her birinden 16 okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki 35 öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar olay başta tabii ki bir çarpma sorusu. Yani 81 tane il var. Her birinde 16 okul varsa o zaman 16 ile çarpacağız. Her okulun müdürüne bu mesaj gittiğine göre bu kadar mesaj gitmiş demektir. Sonra her okuldaki müdürler bu mesajı 35 öğretmene göndermiş. Yani demek ki burada bir de 35 ile çarparsam aslında kaç tane mesajın öğretmenlere gittiğini bulmaz mıyım? Bakınız öğretmenlere giden mesaj bu. Yani 81 çarpı 16 tam müdür sayısıydı ama onlar da 35 öğretmene attı mesaj. Dolayısıyla ne oldu? Bu kadar öğretmene mesaj gitti. Yalnız soru bunu sormuyor. Aman burada yanılgıya düşmeyelim. Gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısını soruyor. Yani müdürler de biliyorsunuz 81 çarpı 16 taneydi. Dolayısıyla bunlara giden mesajları da soruyor demektir arkadaşlar. Bu durumda toplam mesajı eğer merak ediyorsanız 81 çarpı 16 çarpı 35 artı 81 çarpı 16 anlamına gelecektir. Peki şimdi ne yapacağız? Peki şimdi tabii ki paranteze alma işlemi uygulayacağız. Yani 81 çarpı 16 parantezinde bu 35 artı 1 yapar değil mi? Bunun yanında gizli bir 1 olduğunu düşünün. 81 nedir işte hocam? 81 3 üzeri 4'tür oğlum. 16 nedir? O da 2 üzeri 4'tür. 35 artı 1 nedir? İşte 36 değil mi? 36 da 6'nın karesidir diyebilirim. 6'nın karesini de toparlarsam onun içinde de 3 ve 2 var biliyorsunuz. Burada 3'ün karesi ve 2'nin karesi yazılabilir. 3 üzeri 4 ile 3'ün karesini çarptığımda 3 üzeri 6. 2 üzeri 4 ile 2'nin karesini çarptığımda 2 üzeri 6 yapacaktır arkadaşlar. Bu da totalde 6 üzeri 6 anlamına gelir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır.